Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün bomba gibi başladık.
Bizim gibi başlıyoruz. Dış ses niye bağırıyorsun?
Bomba gibi başlayalım dedim Emirhancığım. Evet. Seç.
Hemen seç sen de ya.
Tamam, ben de şunu seçeyim. Zaten oynayamayacaksın. <laughs>
O daha beşinci. Daha ben golü atmadım.
Arkadaşlar bugün iki üç dört Players Game oynayacağız.
Arkadaşlar özür dileriz. Hızlan hızlan oyunun adını söyleyememişiz. Bu arada bu arada ses kaybetmiş.
<laughs> Arkadaşlar video çekiyorduk. Emirhan videonun sesini açmamış. Bizi o arada
Ne güzel bir video çekmiştik.
<laughs> Hümeyra'nın kardeşiyle. Ay, Hümeyra'nın kardeşiyle demişim. Emirhan'ın kardeşiyle.
O
Sushi.
ben kazandım.
Neredenmiş o? <laughs> Neredenmiş?
Ne yaptın sen ya? Devir devir onlara devir. Ya birinci misin ya? Oh my god!
<laughs>
Kaçsın? Birincisin. Tabii ki birincisin. O kırmızı, o mavi şeyi geçiyorsun, birinci oluyorsun. Bu ne ya?
Çek çek toplama. Çek çek. Çek çek. Arkadaşlar ben bu arada çekirdeğe çek çek diyorum. Söylemiş olayım derken öldüm. Umarım Emirhan ölürsün de yanlış yere gidiyorum. Çek çek çek. Ya. Nereye gidiyorsun ya? Allah Allah, sinirim bozuldu.
E bu çekirdek almışsın ya.
Ben iki çekirdek istiyorum.
Ses ha hani hani çekirdeği çek çek diyordun.
Değiştirdim artık. Sinirim bozuldu. Allah senin. Sinir bozucu. Patlama ne olur patlama. Yo. Yo. İşte gidiyor. Elden gidiyor.
Evet.
<laughs>
Tabii ki pro oyuncuyum ben. Usta oyuncuyum.
Yüzde Gözlerimden akıyor. <laughs> Arkadaşlar ya. Gıcık.
Kim gıcık?
Gı- sensin gıcık.
E ben ne yaptım sana?
Gıcıksın işte. Bir oradan gelip bir oradan gidiyorum, bir oradan geliyorum. Allah'ıma bin şükür. Arkadaşlar izleyenler videoya like atsınlar, abone olsunlar.
Son oyun arkadaşlar. Kazanmayı belirten oyun bu. Ne? What?
<laughs> Arkadaşlar hep ben kazanıyorum. Bu ne ya?
dört puan olacak, dört puan olacak.
Bence bir daha oynayalım ya. Arkadaşlar istiyordur. Arkadaşlar yorumlar kapalı.
Evet, zil, zil tuşu da zil tuşu yok bende. Arkadaşlar özür dilerim, reklam girdi. Bir de tank tank oynayacağız o sesle.
Oo, Emirhan beş yüz T L şey kazandın. Bravo diyorum. Tank mı?
Hemen hemen bunu oynayalım siz hemen hemen bak.
Hemen oynayacağız çünkü video kapanmasın. Her şeyde bir video kapanıyor.
Sinirimiz bozuluyor. Sinirli sinirli video çekiyoruz. Bu sesle.
Ay, bu nedir?
De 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 de.
Kara talih. <laughs> Emirhan bir şey diyeceğim. Yo ikisini de ben kazanırsam.
Ya kazanamazsın.
Doğru ya, o da var.
Bu nasıl bir söz ya?
<laughs> Ya bu ne? Gıcık.
Hangisi ne gıcık?
Sensin gıcık.
Ben ne yaptım?
Oyunu düzgün oynuyorsun çünkü. Gıcıksın işte.
Arka, arkadaşlar oyunu düzgün oynuyorum diye bana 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 gıcık diyor.
<laughs>
Tabii ki ben yendim.
Evet. Gıcık Emirhan.
Ben ne yaptım söyle.
Bir daha oynayalım ya.
Hayır.
Neden?
Bitti artık.
Allah, sen alıyorsun hep. Sen alıyorsun.
O zaman bir de tavuk tavuk oyunu oynayacağız. Ay, this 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 this
Başka yok. Bakın arkadaşlar, sizin için videoyu uzun sürdürüyorum.
Sen mi sürdürüyorsun?
<laughs>
Bir de tavuk, sonra da bitecek video.
Arkadaşlar benim yüzümü görmek istiyorsanız e, Emirhan beni göstermeyecek sanırım, değil mi?
Evet, hiç göstermiyor.
Belki kışın gösterebilir.
Ben kışın video çekmeyeceğim ki. Duy duyuruyu izlemediysen izle. Dış ses.
Zaten duyuruyu biz çektik Emirhan, biliyorum. <laughs>
Ana.
Eren abim de demiş demişti ki arkadaşlar, Eren abim biliyorsunuzdur. Aa, ben unicorn'um. <laughs> Arkadaşlar abim demişti ki daha pastayı üfledik, daha yeni geldik. Ama oysa ki pastayı yemiştik biz. Abimin kafası karıştı birazcık.
Evet, o, o video çok komik. Hemen izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hem de like atmayı unutmayın.
Emirhan.
Kupayı aç. Kupayı da ses alacak.
Adımı söylüyordun, duydum.
Ha?
Söylemedin ama.
Evet.
Arkadaşlar.
Dış sesin de adı var. Onu söyleyecektim. Her videoda onu söylüyorum. Dış sesde, dış sesde video durduruyor hemen.
Evet. İsmimin söylenmesini istemiyorum. Eğer e, kışa yakın bir şey giyersem ya da arkadaşlar e, video daha göndereceğiz. Her gün göndereceğiz yani. Değil mi? Ben zaten babaannemde yatıyorum.
Evet. Bizim aşağımızda yatıyor. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Kuzenimin kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.